Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz Tarotla Sohbet kanalıma. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir bugün. İyi olmanızı diliyorum cani gönülden, her zamanki gibi sevgili arkadaşlar. Ee, bugün güzel bir enerjiyle yine karşınızdayım ve güzel bir e, tabii ki enerji paylaşımımız, hepimizin aslında merak ettiği şeyler e, bunlar tabii ki arkadaşlar. Aklımdaki kişi, yani bu ayrılığınızda olabilir e, veya işte yaklaşım içerisinde olup uzaklaşma durumlarınızda ve pozisyonlarınızda olabilir ve ilişki ayrılıklarında olabilir. İlişki devam ederken sorunlar, tabii ki git gel ilişkiler olabilir ve bu sorunlar esnasında tabii merak ettiklerinizde olabilir. Yani aklımdaki kişi bu ilişkiyi düzeltmek için çabalayacak mı ya da bir ayrılık yaşadınız ve bir çaba gösterecek mi tekrar ilişkiyi düzeltmek için diyebileceğiz ve kartlara bugün böyle bir soru soracağız, yönelteceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi üç destem tarot zemin, katina destek ve enerji destek olacak. Hemen şu iki destemi böyle buraya alacağım. Bakalım ee, arkadaşlar bugün nasıl bir enerji içerisindeyiz? Özellikle tarotumuzun tabii ki enerjisi, bugün aklımdaki kişi ya da işte ayrılık yaşadığım kişi ya da ilişkide olduğum kişiyle şu anlık durumumuz ve bu güncel enerjimiz içerisinde veya durumumuzla alakalı aklımızdaki kişi, aklımdaki kişi bu ilişkiyi düzeltmek için bir çaba sarf edecek mi, bir çaba gösterecek mi diyeceğiz. Hadi bakalım, bütünün hayrı için olsun. Durumlarımıza göre arkadaşlar alacağız, kabul edeceğiz değil mi? Uyan olur, uymayan olur. Bunu da belirtmek istedim. Hemen bakalım. Destemi de kardım. Temiz bir enerjiyle, mis gibi bir enerjiyle bakalım hemen durumumuzda aklımdaki kişi e, ya da ayrılık yaşadığım kişi bu ilişkiyi düzeltmek için bir çaba gösterecek mi ve bu ilişkiyi düzeltmek için ne yapacak ya da ne yapamayacak değil mi sevgili arkadaşlar? Bugün ne çıkarsa bahtımıza biz sorumuzu soruyoruz. Kartlar bize ne söylerse bugünün enerjisinde biz de onları alıyoruz ve kabul ediyoruz değil mi arkadaşlar? Evet, hemen bir sonuç kartına ihtiyacımız var. Evet, şöyle aldık ve aşıklar geldi. Şimdi hemen tarot destemi böyle alıyorum ve katina destemden e, üzerine bir destek alarak okumak istiyorum ben tarotumu ve katina destekli arkadaşlar. Bakalım aklımdaki kişi Bu durumumuzu veya bu ilişkiyi düzeltmek için bir çaba gösterecek mi? Ne yapabilecek, ne yapamayacak arkadaşlar? Bakalım bu ilişkide bir emek gösterebilecek mi? Ya da bir emek sarf edecek mi? Aramızdaki durumlar, özellikle bakalım aramızdaki durumlara göre ne yapabilecek, ne yapamayacak, değil mi? Bunu soruyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi hemen fazla böyle oyalamak da istemiyorum. Böyle sıkılıyorsunuz bazen arkadaşlar ama buraları tabii kartları açarken geçebilirsiniz. Oraları tabii ki dinlemek zorunda da değilsiniz sevgili arkadaşlar. Sıkmayın kendinizi ve enerjinizi sıkılıyorsanız düşürmeyin ve geçin buraları. Evet, şimdi hemen öncelikle ben duruma bakmak istiyorum. Bakın arkadaşlar, durumda güneş zemin oldu ama Eprahat üzerinde ters açıdan geldi. Bu nedir? Aslında bakın eril kişiler, e, eril kişiler Eprahat'ta ve Azize zeminli, bakın e, bu da tabii ki kişisel enerjilerinizdedir. Bu da kişisel enerjiniz, bu da durum enerjiniz. Bakın eriller ve dişiller. Çoğunlukla şu anda dişiller e, tabii ki bekleyiş içerisinde sevgili arkadaşlar. Çoğunuz bu durumun veya ayrılığın e, yine aynı şekilde birleşme ile sonuçlanacağını beklemektesiniz. Eriller de tabii ki bunu umut ediyor. Güneşe baktığımda elbette ki umutları var ama görüyorum ki bakın bir şey için, yani bu durumu düzeltmek için çaba gösterecekler mi dediğimde eriller durum enerjisinde maalesef bugün çaba gösterme pozisyonunda olmadıklarını, yani bu kart birbirini birbiriyle zıtlaşıyor aslında iki kart. Elbette ki düşünceler var. Hiç ben çabalamam gibi e, düşünceler de yok ama nedense bunları göreceğiz kartlarda. Nedense bugün böyle bir çabasızlık içerisinde veya buna yetersizlik de diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Böyle bir durum içerisinde olduklarını görmekteyim. Şimdi sırasıyla yine bu kartlara elbette ki geleceğim. Şimdi Zara'ya baktığım zaman e, sırasıyla gittiğimde özellikle durum e, hanemize veya durum enerjimize engel veya destek teşkil edecek şekilde ikinci haneyi konuştururuz değil mi arkadaşlar? Bugün böyle bu şekilde ele aldım. Evet, ikinci hanede özellikle bakın aklınızdaki kişi aslında sizi düşünüyor, durumunuzda sizi düşünüyor. Özellikle de eriller, çoğun, çoğunlukta eriller uzak duruyor sevgili arkadaşlar. Tabii ki eril dişil fark etmez ama belki dinleyen arkadaşlarımız erildir. E, ki tabii ki dişiller de uzak duruyor ama bugün çoğunlukta erillerin enerjisi buraya düştü ve eriller problemli, eriller sıkıntılı olarak ilişkilerde görünüyor sevgili arkadaşlar ve işte bu adımı atamamasının nedeni de Bakın iyi gelişmeleri, yani güvensizlikler aslında iyi gelişmeleri engelliyor. Aslında burada istekler var. Güneşe baktığım zaman tutku, duygu ve arzular var ama bir taraftan da eprahatta korkular, korkulara bağlı olarak da bakın güvensizliklere bağlı olarak da elbette ki adım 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 atamama sorunları da var sevgili arkadaşlar. Niye? Çünkü bakın burada eril dişil fark etmez. Ayrılık yaşadığınız kişi ki çünkü bir ayrılık yaşanıyor. Çoğunlukta bakın buralarda ayrılıklar var. Hani çok böyle fazla olumsuzluklar bugün düşmedi buraya ama enerji haliyle düşük. Bu da ayrı olanlar, ayrılık yaşayan arkadaşlarımızın enerjisi düşük ve bakın sorunlar da zaten en fazla ayrılık yaşayan arkadaşlarımızın tarafında. Ayrılık sebepleri güvensizlik olan arkadaşlarımızın tarafında elbette ki bu bu şekilde bir çabasızlık olarak da görünmekte. Şimdi kupalar su enerjisidir. Tabii ki burada Temmuz, Kasım, Mart gibi e, e, süreçleri veya ayları e, temsil ederler ve burçlarınız ve bu aylara göre tabii ki durumlarınız kesinlikle sizin dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve bu bir güvensizlik, güvensizlik e, nedeniyle bir ayrılık yaşadınız. Aynı sıkıntılar tabii ki devam etmemesi için bu güven problemini ortadan kaldırmanız gerekiyor. Çünkü aklınızdaki kişinin durumu bakın bugün mücadelesizlik içerisinde ama ters geldi. İyi ki kupa e, sekizlisi ters geldi ve bu durum değişecek. Bugün mücadele edemiyorsa bahçelerde bakın bu tepe üstü enerjinizdir. Bahçelerde kesinlikle aklınızdaki kişi mücadele etmeye ileriki zamanda geçecek ve başlayacak olarak görünüyor. Şimdi Ee, yine değnekler tabii ki ateş grubu Nisan, Ağustos, Aralık gibi. Bakın aklınızdaki kişi biraz bencil ee, ve tabii ki biraz e, özellikle aşka düşkün, aşık olduğu kişinin üzerine düşkün, aşık olduğu kişiden de bakın bir hata, bir güvensizlik, bir yanlış gelirse ve o yanlış olarak bunu belki yanlış yoktur ama yanlış olarak kabul ederse kesinlikle bakın kinci, intikam alma, öc alma duygusuna bürünebilen ve aşık olduğu kişinin hatalarını kolay kolay kabul etmeyen, etmek istemeyen bir yapıya sahiptir der ve eğer böyle bir durumda varsa kesinlikle bakın güvensizlikleri, hataları ve yanlışları da ortadan konuşarak kaldırabilirsiniz. Çünkü bakın burada sıkı sıkı sahiplenmeyin. Paralar arkadaşlar, paralarda özellikle önemlidir. Toprak grubudur. Mayıs, Eylül, Ocak gibi ayları doğum tarihleriniz buradaysa, bu aylardaysa bakın arkadaşlar Attart'ın büyülü yardımı her zaman yanınızda. Tekrar bir birleşme enerjisi var ama sıkmayın der.
Yani sevdiğiniz kişiyi sahiplenmeyin. E, niye? Bunun da özellikle şu şekilde ifade eder. Aşıklarda aşk var ama bakın evlilik durumları olabilir. Kesinlikle sahiplenmeyin der. Eğer böyle bir pozisyondaysanız, aranızda böyle engellerden dolayı tartışmalar da yaşıyorsanız aşkı tartışmalar zedeleyebilir arkadaşlar. Onun için burada aklınızdaki kişiye baktığım zaman şu anda durum pozisyonunda elbette ki bir çabalama, bir mücadele içerisinde değil. Bu tabii ki haliyle Zara'ya baktığımda, süpürgeye baktığımda ve Turan'a baktığımda evlilik engelleri olan arkadaşlarımız bakın dağda da güçlükler ve zorluklar yaşıyorsunuz. Bu durum sizin için biraz uzayabilir. Onun için gruplarınızı bilin. E, ne dedik? İşte burada süpürge var. Özellikle para grupları ve kupa grupları. Az önce de söylediğim gibi bunlar sorunlu ilişkiler ve sorunlu engellere takılı olan kişiler olarak da görünüyor. Aslında tabii ki sorunlar genel bir açılım olduğu için arkadaşlar uyan yerleri mutlaka kabul edeceksiniz. Herkes için tabii ki başlamamış ilişkiler olabilir. Yani aklınızdaki kişi bir flört döneminde olabilirsiniz ve ilişkinin adı konmamış olabilir ve bunlar da tabii ki çok çok kötü giden ilişkiler diyemeyiz. Ve bunu bu gruplara alamayız sevgili arkadaşlar. Onun için bunu da bilin. Şimdi Azize. Bakın asılan adam ve dağ tabii ki üst üste geldi ve ne oldu? Asılan adam da burada bakın bir durgunluk yaşanıyor. Özellikle eril dişil fark etmez. Bir durgunluk yaşanıyor. Bu durgunluk döneminde bu ayrılık size bir tecrübe kazandıracak. Her şeyi bu dönemde düşüneceksiniz ve belki de bugün mücadele gösteremiyorsunuz. Bir plana bahçelerle birlikte geçeceksiniz ve belki de bu süreç sizin için aslında bir karar süreci olacak ve bu zorlukları bakın bütün zorluklara dayanma gücünüz var. Feleğin sillesine dahi karşı koyma gücünüz var der. Engelleri olan arkadaşlar da güçlü aşkla sevdiklerini görüyorum burada. Belki bu engelleri yenmek, atlatmak kolay olmaz ama bakın aklınızdaki kişi aşıklara baktığımda bir şeyler yapmak için mutlaka ileriki vadede çabalayacak olarak da görünüyor. Belki engeller kalkar kalkmaz belli olmaz ama bakın inanç sisteminiz kesinlikle bütün ve işte Azize ve e, Tatteret üst üste gelerek dişil arkadaşlarımız inançlarını bozmadılar. İnançla bekliyorlar. Belki çok büyük engellere takılısınız ama ilişki adına bakın aklınızdaki kişi sizi arzuluyor, sizi seviyor, size karşı tutkulu görünüyor ve hatta aşk var, geçimsizlik olsa bile bir aşk var. Belki engeller ortadan kalkmayabilir ama bir şeyler yapmak için de aslında aklınızdaki kişiler çabalama durumuna ileriki vadede geçecek olarak da görünüyor sevgili arkadaşlar. Bu da tabii ki burada. Şimdi bunun için Yine ne dedik? Paralarda sorunlar var dedik değil mi? Para dörtlüsü sahiplenmeyin dedi. Sorunlar bu yüzden e, artıyor. Yine kupalarda güvensizlikleri ortadan kaldırın dedi. Sorunlar bu yüzden artıyor dedi. Ve arada işte evlilik engelleri olan ve bu gruplara gelen arkadaşlar siz çok dikkatli olacaksınız. Çünkü bakın kupa şövalyesi ve Turan üst üste geldi. Kupa şövalyesi ters, Turan düz ve arada evlilik engelleri olan arkadaşlarda dönüş olsa da durum tekrar yarım bırakılıp aynı sorunlar bazılarımız için yaşanabilir. Yani ilk baştan beri sorun yaşıyorsanız bunlar yine bir araya gelseniz de tekrar edebilir der ve bu sebeplerde arkadaşlar ne dedik? Güvensizlik ve elbette ki ileri geçimsizlik, kıskançlık gibi çevre etkisi altında kalmak gibi aile etkileri, çevre etkileri, arkadaş etkileri ve engellerin tabii ki etkisinde kalarak da bu geçimsizlikler yapılıyor olarak görünüyor ve yaşanıyor olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi hemen e, bunun için e, şöyle bir enerji alacağım. Özellikle enerji kartlarımdan güzel bir enerji almak istiyorum arkadaşlar. Diyeceğim ki bakalım ne dedik? Aklımdaki kişi bu ilişkiyi düzeltmek için ne yapacak? Nasıl çabalayacak diyeceğiz değil mi? Çabalarsa eğer bu çabaları iyi giderse, bu çabalarında bir şeyleri başarabilirse bir ayrılık yaşıyoruz, dönüş olacak mı? Ya da bu çabaları iyi giderse aklımdaki kişi flört dönemindeyiz, bu ilişkiyi başlatabilecek mi? Yani bunları soruyor olabilirsiniz veya bahsediyor olabiliriz değil mi arkadaşlar? Hemen bir ara enerjisi yapacağım ve hemen bu kartlarımdan yine nedenler, sebepler olabilecekler ve olmayabilecekler enerjisi alacağım arkadaşlar. Hemen şöyle ara enerjimizde beş tane karta ihtiyacım var ve bakalım sebepler ne ve sonuç ne olacak değil mi arkadaşlar? Ben hatta burada iki tane kart daha almak istiyorum. Ben bunu yedi kart yapmak istiyorum. Evet. Çünkü kartlar e, akışına göre çekme ihtiyacı hissettim arkadaşlar. Biliyorsunuz kartları açmadan ne olacağını, ne çıkacağını görmüyoruz. Neye kısmet, neye kısmet, neye niyet, neye kısmet olabiliyor ve ne çıkarsa bahtımıza olabiliyor değil mi sevgili arkadaşlar? Onun için bakın burada birinci çakrada özellikle ve özellikle aklınızdaki kişi bakın güçlü bir e, duygu ve güçlü bir enerjiye sahip. Aslında silahlarını almış, kuşanmış, donanmış. Elbette ki size karşı duyguları var. Elbette ki size karşı düşünceleri var. Bakın bir savaş başlatmak için e, hazırlanmış olarak görünüyor. Evet, bu sizin enerjilerinizin, kesinlikle ayrılık yaşıyorsanız, ayrılık yaşayan arkadaşlar enerjileriniz kapanmadı, açık ve bir birliktelik yolu size de açık olarak görünüyor. Er veya geç ama bakın burada engellere de takılı kalsanız bugün herkes için güzel bir enerji ve dinleyen herkes için kapanmamış bir enerjidir bu. Bakın, aklınızdaki kişi bu ilişkiyi toparlamak için silahlanacak, kuşanacak ve bir, bir savaşa başlayacak. Nedir bu savaş? Engeller var dedik değil mi? E, ve çevre etkisi var dedik. Belki de aile etkisi var dedik. Ve aranıza baktığım zaman ara kartınızı aldım ve belki de kıskançlıklar. Ne dedik? Zarada güvensizlikler vardı. Bu ilişkiyi zedeleyen kıskançlıklar var. Kıskançlık enerjileri var. Bunlar sizi birbirinize bakın, birbirinize tutkulusunuz. Sihirbaz ve ayna, birinizde de kalp tutan kadın. Yani aklınızdaki kişiye sihirbaz ve ayna, size de bakın kalp tutan kadın geldi. Ne dedik başta? Dişil enerjiler tutkuyla ve inançla bekliyor ve bu durumu öldürmemişler. Öldürmedikleri için belki de enerji açık ve taze. Eriller de öyle bakın. Ee, burada bu da eril enerjisidir. Sihirbaz ve aynada bir tarafta ateş, bir tarafta su vardır, tutku vardır ve aslında aklınızdaki kişi size tutkulu, bağlı ve aslında bağımlı. Bağlılık bakın e, kesinlikle bu sizin sonuç enerjinizdir. Ama bir bağlılık var. Kesinlikle aklınızdaki kişi bu bağlılığa, evlilik dengeli olsa ne olursa olsun sevgili arkadaşlar bu bağlılığa geri dönecek. Bahçe ve kapıda bakın bu bahçede mutlusunuz. Birbirinizden vazgeçmeyi ve dışarı başka ilişkilere gitmeyi düşünmüyorsunuz. Gitseniz düşünseniz dahi mutlu olamayacağınızı e, düşünüyorsunuz ve bu bahçeden çıkmıyor ve aklınızdaki kişiyi bekliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Onun için iletişime geçin. Burada görüyorum ki bakın komşu olasılıklarda birbirinize haber verin. Olaylar yaşamış olabilirsiniz. Aile olayları, sorunlar, çevrede, çevrenizle alakalı olaylar yaşanmış olabilir. Birbirinizden haber alamıyor olabilirsiniz ama kesinlikle aklınızdaki kişi bir şeyler yapmak için çabalayacak ama belki geç olur, belki er olur ama ne olursa olsun aranızda enerjiniz açık. Ve tabii ki bugün bu enerjide bir e, evlilik enerjisi var diyemedim. Çünkü e, Attart'ın büyülü yardımı sizde, sizin yanınızda ama bakın çoğunuzda yasak ilişkiler olabilir. Epraat zaten güneşin üstünde ters gelerek duygular var ama dedi.
E, ilişkide evlilikler enerjisi bugün yok, hiç olmayacak anlamında da gelmiyor. Çünkü bakın komşu olasılıklarda birbirinizi haberdar edin, iletişimde olun ve bu durumu düzeltmek için aklınızdaki kişi bir çaba gösterecek ama siz de onu karşılamak için nasıl bir çaba içerisine gireceksiniz? Siz çaba gösterebilecek misiniz arkadaşlar? Bu da tabii ki önemli. Çünkü güvensizlikleri ortadan kaldırabilecek misiniz? Bakın attart ve işte bakın arkadaşlar, kalp tutan kadın ve güneş. Evet arkadaşlar, eril dişil arkadaşlar, bakın hala birbirinizi tutkuyla seviyor, arzuluyorsunuz. Daha tedbirli ve daha ihtiyatlı olmak istiyorsunuz. Aklınızdaki kişi bunu istiyor. Daha dikkatli ve daha tedbirli bir şeyler yapma düşüncesi içerisine bugün değilse de ileriki yakın vadede girecek olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bugün yorumum bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar beğendiyseniz beğen butonuna mutlaka basınız ve e, yorumlarınızda arkadaşlar fikirlerinizi, düşüncelerinizi de yazınız. Ben de sizi tabii ki okumak istiyorum. Nasıl, beğendiniz mi, beğenmediniz mi, nasıl bir şey istiyorsunuz, talepleriniz nelerdir? Bu doğrultuda ben de açılım yapıyorum ve abone olmadıysanız arkadaşlar mutlaka abone olarak desteğinizi de gösterin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın sevgili arkadaşlar.